Acil limit türev fasiküllerinden soru çözeceğim. A üzeri çizgiyi hemen x yerine yazıyorduk. Sanki şu A'nın üzerinde hiç çizgi yokmuş gibi 2 ile A arasında işlemi yapıyorduk. Yani 2'den A'yı çıkartıyorduk. A'nın üzerindeki çizgi ile A'nın öndeki çizgiyi yani eksiği çarpıyorduk. Eksi ile eksinin çarpımı artıyı bulmuş olduğumuz işlemin üzerine yazıyorduk. Yani bize f2 eksi a üzeri artı lazım. Sağdan yaklaştığımda 2'yi veren a değerleri lazım. A yerine eksi 1 yazdığımda burası eksi 1 eksi artı 1 2 daha 3. Yani f3 üzeri artı acaba 2'ye mi eşit? 3'e bir çizgi çekiyorum. Bu çizmiş olduğum çizginin sağından yaklaştığımda değdiğim an bizi nereye götürdü? 2'ye götürdü. A yerine eksi 1 verdiğimde f3 üzeri artı 2'ye eşit. Şu doğrumuzun eğimi 6'yı 3'e bölersem 2. Şuradaki noktanın ordinatı 2 ise eğimin 2 olması için şu noktanın apsisinin de 1 olması lazım. Karşının komşuya 2'nin 1'e oranı 2. A yerine 1 yazdığımızda 1'e sağdan yaklaştığımızda f 1 üzeri artı A yerine 1 yazdım. 2'den 1 çıktı 1. 1 üzeri artı. 2 eşit mi? 1'e bir çizgi çekiyorum. Bu çizginin sağına bakıyorum. Bu çizginin sağından yaklaşıyorum. Değdiğim an y eksenine dönüyorum. Bizi 2'ye götürmüş. Demek ki f1 üzeri artı da 2'ye eşit. Yani a yerine 1 yazabilirim. Bakıyorum bu şekilde bizi sağdan 2'ye götüren başka değerler yok. O yüzden a değeri eksi 1 ve 1'den başka olamaz. Bu ikisinin toplamı 0.